Cuma bu noktada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin zamanında önce 4 rekat Cuma'nın sünneti, ardından Cuma'nın farzı 2 rekat olarak namazı, ardından Cuma'nın hutbesi ve Cuma namazı tamam olurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin kıldığı Cuma hadis-i şeriflerde böyle geçiyor. Hutbe ile farzın yer değiştirdiği Emevi valisi Mervan'la başlamıştır, bidattır. Ve ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ve diğer yerlerde bu Emevi bidatı devam etmektedir. Gerekçesi de şu, gerekçe de şu anda şöyle gerekçelendiriyor. Cemaat hutbeye kalmıyor. O yüzden yer değiştirildi. Bırak kardeşim, kalmıyorsa kalmasın. Sen sünnet-i seniyeye tabi ol. Sen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin çünkü ibadetleri benden gördüğünüz gibi yapın buyurdu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin yaptığı gibi yaptığı Hazreti Ebu Bekir, onların yaptığı gibi yaptığı Hazreti Ömer, Osman, Ali. Siz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ve Hülefai Raşidinin yolunu terk etmiş oluyorsunuz.